Evet gençler, çarpanlar ve katlar konusunun ikinci konu anlatım videosuyla karşınızdayız. Umarım ilk videoyu izlemiş ve verim almışsınızdır çocuklar. Şimdi ikinci videomuza başlayalım. Bu videomuzda EBOB, EKOK aralarında asal sayıları işleyeceğiz inşallah. Çocuklar, EBOB en büyük ortak bölen ifadesinin baş harflerinden oluşuyor. İki doğal sayıyı bölen en büyük sayıya EBOB denir. Zaten ismi üzerinde en büyük ortak bölen. Yani iki sayıyı bölebilen sayılar arasından en büyük olan. Çocuklar, bir örnek üzerinde anlatalım. kırk sekiz ve elli dördün EBOB'u, yani en büyük ortak böleni. Çocuklar, biz bölen bulmayı öğrenmiştik önceki videoda. Bölen neydi? Aynı zamanda çarpan demekti değil mi çocuklar? Evet. Şimdi bölen ya da çarpanlarını bulma aynı şey yani. Bölenlerini bulalım kırk sekizin. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, beş olmaz, altı çarpı sekiz, yedi yok, sekiz çarpı altı oluyor. Tekrar başladığı için burada duruyorum. elli dörde geliyorum çocuklar. bir çarpı elli dört, iki çarpı yirmi yedi, üç çarpı on sekiz, dört oluyor mu? Hayır. Olmuyor. beş oluyor mu çocuklar? Hayır. altı oluyor mu? Evet. altı kere dokuz elli dört. yedi olmaz. sekiz olmaz. dokuz olmuyor. Demek ki elli dördün de çarpımı, çarpımları bunlarmış. En son dokuz kere altı oluyor ama tekrar başladığı için burada duruyorum çocuklar. Şimdi bunlar kırk sekiz ve elli dördün çarpanları, yani bölenleri. Bölenlerinden ortak olanlar hangileridir? bir, bir. Kırmızı kalemle işaretleyeyim bunları. iki, iki, üç, üç, altı, altı. Sonra çocuklar sekiz yok, on iki yok, on altı yok, yirmi dört yok, yok, kırk sekiz yok. Demek ki kırk sekiz ve elli dördün ortak bölenlerinin en büyüğü altıymış. Bu birinci yolumuz. Bu uzun yol çocuklar. İkinci yolumuz çocuklar, en çok bunu kullanacağız. Çarpan algoritması, yani bölen listesi yöntemi. Ama ikisini bu sefer birlikte yapacağız çocuklar. Şimdi kırk sekiz ve elli dört. En küçük, herhangi bir tanesi en küçük asal sayı olan ikiye bölünüyor mu? Evet. ikiye böldüm. kırk sekiz bölü iki yirmi dört. elli dört bölü iki yirmi yedi. İkisi de bölündüğü için bunu yuvarlığa aldım.
Tamam mı çocuklar? yirmi dört yirmi yedi hala ikiye bölünebile-, bölünebilen var mı? Var. ikiye böldüm on iki ama bu bölünmediği için aynen yazıyorum yirmi yedi. İkisi de ikiye bölündü mü? Hayır. O zaman ikiyi yazmıyorum. on iki ve yirmi yedi hala ikiye bölünebilen var. ikiye böldüm altıya yirmi yedi. Bölünemediği için aynen yazdım. İkisi birden bölünmediği için, çünkü en büyük ortak bölen, ben ortak olanları arıyorum. Bu ikisini ortak olarak bölmemiş. Hala ikiye bölünebilen var. ikiye böldüm üç. ikiye bölünmediği için aynen yazdım çocuklar. İkisini de ikiye bölmediği için yuvarlak içine almadım. Hala ikiye bölünebilen var mı? Yok. O zaman üçe geçtim. üçe bölünüyorlar mı? Evet. üçe böldüm bir. üçe böldüm dokuz. İkisi de üçe bölündüğü için üçü yuvarlak içine aldım. Bu bir oldu mu işlem bitiyor çocuklar. Ama buradan devam edebilirim. üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Şimdi gençler en büyük ortak bölen yani E B O B kırk sekiz virgül elli dört eşittir. E B O B'u bulmak için sadece işaretli olanları yazıyorum. iki çarpı üç o da eşittir altı. Bakın burada da altı bulmuştum. Burada da altı buldum çocuklar. Çocuklar hazır bunu yazmışken bu ekok olsaydı buradakilerin hepsini çarpacaktım ekoku bulmak için. Şimdi bazı örneklere geçelim. yetmiş iki ve yüz sekizin E B O B'unu bulun demiş. Çok basit. Çocuklar yetmiş iki ve yüz sekizin E B O B'unu bulayım. ikiye böldüm otuz altıya elli dört. İkisi de bölündüğü için bunu yuvarlığa aldım. ikiye böldüm on sekize yirmi yedi. İkisi de bölündüğü için bunu yuvarlığa aldım. ikiye böldüm dokuz. ikiye bölünmüyor yirmi yedi. O zaman bunu yuvarlığa almıyorum. ikiye bölünebilen kalmadı. üçe böldüm üç, dokuz. Yuvarlığa aldım. üçe böldüm bir, üç. İkisi de bölündüğü için yuvarlığa aldım. üçe böldüm bir. Ortak bölenler bunlar. Yani E B O B'umuz iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç eşittir iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki diyoruz çocuklar. Çocuklar E B O B A B. Bizden E B O B A B istemiş. Aman Allah'ım, hiçbir sayı yok burada. Nasıl yapacağım? Çocuklar hiç telaşa gerek yok. Şöyle yapıyoruz bu soruyu. A ve B ikiye bölünmüş. A C'ye dönüşmüş. B D'ye dönüşmüş. Yani ikisi de ikiye bölünmüş ki şekil değiştirmişler değil mi? Değil mi? Demek ki ikisi de ikiye bölünmüş. Çocuklar sonra üçe bölmüşüm. C C'ye dönüşmüş. Dönüşmemiş, aynı kalmış.
C üçe bölünememiş. Ama D üçe bölünmüş ki E olmuş değil mi? İkisi birlik, ikisi de üçe bölünmediği için bunu yuvarlığa almıyorum. Çünkü C bölünmemiş ki aynen yazılmış. Çocuklar buraya bakıyorum. Sonra beşe bölmüş. C F'ye dönüşmüş. E aynı kalmış. Yani bölünememiş. Bunu da yuvarlığa almıyorum. Sonra yediye bölmüşüm. yedi F bire dönüşmüş. E de bire dönüşmüş. Demek ki çocuklar bu da yediymiş diyoruz. Şimdi bize ne istemiş? EBOB'u. Yuvarlak için aldıklarımı çarpıyorum. iki çarpı iki çarpı yedi eşittir on dört diyorum çocuklar. Şimdi gençler sizlere şunun üzerinde farklı bir yöntem, asal çarpanlarına ayrılmış şeklinde EBOB'u nasıl bulunur onu da anlatayım. Çocuklar yetmiş ikinin asal çarpanlarına ayrılmış hali nasıldı çocuklar? iki otuz altı, iki on sekiz, iki dokuz, üç üç, üç bir değil mi? yetmiş iki neye eşit oldu? iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki değil mi? Şimdi yüz sekizi bulayım çocuklar. yüz sekizi de burada bulayım. yüz sekiz. ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. yüz sekiz neye eşit oldu çocuklar? iki üzeri iki çarpı üç üzeri üç. Çocuklar şimdi EBOB yetmiş iki ve yüz sekiz eşittir. Çocuklar ortak böleni buluyorum ya. İkisinde de iki ortak böleni var değil mi? EBOB'u bulduğum zaman üstü küçük olanı alıyorum. iki üzeri iki. İkisinde ortak olarak üç var mı? Var. Üstü küçük olan üç üzeri iki. Bak üç üzeri iki. Bakın çocuklar aynı çıktı. Yani asal çarpanlarına ayrılmış şekli verildiği zaman tabanları ortak olan, yani ortak asal çarpanlardan üstü küçük olanı yazıyorum. Örneğin şurada ekstra yedi üzeri bir olsaydı burada olmadığı için bunu hiç almıyordum zaten. Şimdi çocuklar basit bir soru çözelim. kırk beş kilogram ve elli altı kilogramlık iki çuval bulgur birbirine karıştırılmadan ve artmadan eşit büyüklükteki poşetlere doldurulacaktır. Bunun için en az kaç poşete ihtiyaç vardır? Çocuklar kırk beş kilogram ve elli altı kilogramlık kırk beş kilogramlık ve elli altı kilogramlık iki çuval bulgurum varmış değil mi? Bunları küçük küçük böyle poşetlere ayıracağım. Ama bunu bu poşetlere koyduğum zaman hiç artmayacak. elli altılık çuvalı da poşetlere koyduğum zaman hiç artmayacak ve bütün poşetler de eşit büyüklükte olacak ve benden en az poşet harcamamı istiyor çocuklar. Yani çocuklar hem kırk beşi hem elli altıyı bölebilecek en büyük sayıyı bulacağım ki poşetlerin ne kadar bulgur alabileceğini bulayım. Çocuklar bazen arkadaşlarımız karıştırıyor. Ben bu soruda EBOB mu kullanacağım, EKOK mu kullanacağım? Çocuklar sorunun içinde eşit kelimesi varsa bu EBOB'tur. İstisnasız eşit kelimesi varsa bu EBOB'tur. Tabi e, burada iki çuval eşit derse o ayrı, yani eşit özel isim olursa onu bilemem. Ama eşit büyüklük, eşit e, fayanslar, eşit e, şişe, eşit büyüklük derse o zaman EBOB'u buluyorum. Çocuklar kırk beş ve elli altının bölünebileceği en büyük sayı demek EBOB'u demek. kırk beş ve elli altının EBOB'unu bulayım. ikiye böldüm kırk beş, yirmi sekiz. İkisi de bölünmediği için yuvarlağı almıyorum. ikiye böldüm kırk beş, on dört. ikiye böldüm kırk beş, yedi. ikiye böldüm, pardon ikiye bölünmüyor. yediye böldüm. Bu yediye bölünmüyor. Ee, bir dakika. Ee, ikiden sonra üçü denemem lazım. üçe bölüyorum on beş, yedi. üçe bölüyorum beş, yedi. beşe bölüyorum bir, yedi. yediye bölüyorum bir. Bir de bakıyorum. kırk beş ve elli altının hiçbir ortak böleni yok. Demek ki bunun en büyük ortak böleni birdir. EBOB kırk beş, elli altı neymiş? birmiş. O zaman ben bunu bir kilogramlık poşetlere ayıracağım. elli altı kilogramlık bulgurda elli altı bölü bir, elli altı poşet lazım. kırk beş de kırk beş bölü birden kırk beş poşet lazım. Bunları topluyorum. Toplam doksan, on bir daha. Demek ki bana yüz bir tane poşet lazımmış çocuklar.
Çocuklar ekoka geçtik şimdi. Ekok ne demek? Ortak katların en küçüğüne ekok denir. Örneğin altının katları nedir? altının katları altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz diye gider. sekizin katları nedir çocuklar? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk, kırk sekiz. Ortak olanlar hangileridir? Bakıyorum. yirmi dört ve kırk sekiz ve böyle gidiyor değil mi? Evet. yirmi dört, kırk sekiz, yirmi dörder, yirmi dörder artık katlarımız gidecek. Peki bu ortak katların en küçüğü yani ekokumuz kaç? yirmi dört. Bu kadar basit. Şimdi gençler bunu bir de bölen listesi yöntemiyle nasıl yaparız? altı ve sekizin bölen listesi yöntemiyle. ikiye bölüyorum. üçe dört. Ortak olup olmaması artık önemli değil. Burada yazılan her şeyi çarpacağım. ikiye bölüyorum üç, iki. ikiye bölüyorum üç, bir. Burayla işim bitti. üçe bölüyorum bir. Burada yazan her şeyi çarpıyorum. Ekok altı ve sekiz eşittir. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç eşittir. iki üzeri üç çarpı üç eşittir. iki üzeri üç sekizdir. sekiz kere üç yirmi dört eder çocuklar. Bakın burada da yirmi dördü bulmuştuk. EBOB'ta ne yapıyorduk çocuklar? Sadece ortak olanları alıyorduk. Örneğin EBOB olsaydı şunu alacaktım. Onun dışında ortak olan yok. Demek ki altı ve sekizin EBOB'u ikiymiş. altı ve on beşin ekokunu istemiş benden çocuklar. Çocuklar bunu bu sefer altı ve on beşi bölen listesi yöntemiyle yapayım. ikiye böldüm üç, on beş. ikiye bölünebilen sayı kalmadı. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Demek ki ekok altıya on beş neymiş? Buradaki her şeyi çarpıyorum. iki çarpı üç çarpı beş eşittir. iki kere üç altı. altı kere beş otuz. Ekok otuz kırk. Çocuklar bu sefer bunu ben asal çarpanlarına ayrılmış şekilde yapacağım. Örneğin otuzun asal çarpanları nedir? ikiye böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. otuz nedir? iki çarpı üç çarpı beş. kırk nedir çocuklar? ikiye böldüm yirmi. ikiye böldüm on. ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. kırk neye eşitmiş çocuklar? iki, üç tane iki, iki üzeri üç çarpı beş. Şimdi ikisinde de iki ortak çarpanı var değil mi? Üstü küçük olanı alıyorum, yani ikiyi alıyorum. Ekok otuz virgül kırk eşittir. Küçük olan iki çarpı üç burada var ama burada yok. O zaman ortak e, pardon çocuklar, bu E B O B'tu. E B O B'unu nasıl buluyorum? E, ortak olanı küçük olanı alıyordum. üç ikisinde de ortak değil. beş küçük olanı alıyorum. Küçük olan eşit olduğu için herhangi birini alıyorum. iki kere beş on. Ekoku ise çocuklar otuz ve kırkın ekoku ise or-, ortak veya değil. Herhangi bir çeşitten büyük olanı alıyorum. İki çeşidinden üzeri üç olanı alıyorum. iki üzeri üç çarpı üç burada var burada yok. O zaman olanı alıyorum üç çarpı beşten büyük olanı alıyorum. Eşit olduğu için herhangi birini alıyorum. beş eşittir. iki üzeri üç sekiz çarpı üç çarpı beş. sekiz kere beş kırk. kırk kere üç yüz yirmi benim ekokumdur çocuklar. Çocuklar burada bir bölen listesi verilmiş. A ve B'nin E B O B'u ve ekoku istenmiş benden. Şimdi bakayım. A ve B'nin ekoku zaten buradakilerin hepsinin çarpımıdır. iki tane iki, iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş. Ekok denildi mi hepsini çarpıyorum A ve B'nin. E B O B denildi mi ikisini birlikte bölebilmişse. Şimdi A ikiye bölünmüş, C olmuş, B ikiye bölünmüş, D olmuş. Şekil değiştirmiş. Demek ki bu ikisine de, ikisi de ikiye bölünmüş. C ikiye bölünememiş, aynı kalmış. Bunu geçiyorum. Bu, bu kademeye geçtim. C üçe bölünmüş, F olmuş, E üçe bölünmüş, bir olmuş. Demek ki üç ikisini de bölmüş. E buradan sonra zaten bire dokunmuyorum. F beşe bölünmüş, bir olmuş. Yani ortak bölenlerim iki ve üç. iki çarpı üçtür benim E B O B'um. Çocuklar basit bir soruyla daha devam ediyoruz. yüz kırk beş sayısından en az kaç çıkarılmalıdır ki kalan sayı sekiz, on iki ve on beş ile tam olarak bölünebilsin? Çocuklar bir sayı sekize, on ikiye ve on beşe tam bölünebiliyorsa demek ki bu sayı hem sekizin katıdır, hem on ikinin katıdır, hem de on beşin katıdır diyebilirim. O zaman ben sekiz, on iki ve on beşin en, en küçük ortak katını bulayım ve yüz kırk beşten küçük e, katlarını bulayım çocuklar. sekiz, on iki ve on beşin ekokunu bulayım ben. ikiye böldüm. dört, altı. Bu bölünmediği için aynen yazıyorum on beş. ikiye bölüyorum iki, üç, on beş. ikiye bölüyorum bir, üç, on beş. Burayla işim kalmadı. üçe bölüyorum bir, beş. beşe bölüyorum bir. Ekokta buradakilerin hepsini çarpıyordum çocuklar. iki üzeri üç, üç tane iki olduğu için çarpı üç çarpı beş. iki üzeri üç nedir? sekiz çarpı beş e, çarpı üç. sekiz kere beş kırk çarpı üç yüz yirmi. Çocuklar ekokumuz yüz yirmi. Sonraki katımız iki yüz kırk. yüz kırk beşi geçtiği için buna gerek durmuyorum. yüz, yüz yirmi. Çocuklar yüz kırk beşten küçük, üçünü de bölünebilen en büyük sayı yüz yirmidir değil mi? Demek ki ben yüz kırk beşten kaç çıkarmalıyım ki üçüne de bölünebilen yüz yirmi sayısı elde edilsin? O zaman ben yüz kırk beşten yüz yirmi çıkarıyorum. Demek ki benim yüz kırk beşten yirmi beş çıkarmam gerekiyor ki sekiz, on iki ve on beş ile tam bölünebilen bir sayı elde edeyim. Çocuklar bebek kolayısı bir soruyla karşınızdayız. Ayşe teyze tansiyon ilacını üç saatte bir, şeker ilacını dört saatte bir içmektedir. İkisini birlikte sıfır yedi yirmide içtiğine göre bir dahaki iki ilacı birden saat kaçta içer? Çocuklar üç saatte bir, dört saatte bir. Yani üç saatte bir tansiyon ilacı altı, dokuz, on iki. Şeker ilacını dördüncü saatte, sekizinci saatte ve on ikinci saatte. Demek ki ekokumuz on ikiymiş. Değil mi çocuklar? Evet. Diğer yöntemlerle de bulabiliriz. Ekokumuz on iki. Demek ki bu teyze on iki saat sonra tekrardan ilaçlarını birlikte içecek. İlk, ilk içişi sıfır yedi yirmide içtiğine göre on iki saat sonra ne eder? Saat kısmına on iki ekliyorum. on dokuz yirmide bu teyze bu ilaçları tekrardan birlikte kullanacaktır diyoruz çocuklar. Çocuklar, sizler sorulardan önce videoyu durdurun, soruları çözün, sonra videoyu devam ettirin. Video size biraz uzun geldiyse ki mümkün olduğunca kısa kesmeye çalışıyorum. Videoyu bırakın, bir saat iki saat sonra kaldığınız yerden devam edersiniz. Aralarında asal ne demek? Çocuklar asal sayı neydi asal sayı? Asal sayı bire ve kendisine bölünebilen bir sayıdır. Aralarında asal demek asal sayı demek değildir. İki sayı var veya üç sayı. Birden başka ortak bölenleri yoksa aralarında asaldır. Çocuklar dokuzun dokuz ve on beş hangi sayıya bölünüyor? bire bölünüyorlar ikisi de. İkisi üçe de bölünüyor değil mi? Demek ki bu birden başka ortak böleni var. Demek ki bunlar aralarında asal değil. sekiz ve on beş. sekiz, sekizin bölenlerini bulayım. Yani çarpanlarını bir kere sekiz, iki kere dört, dört kere iki sadece bunlardır. bir kere on beş, üç kere beş. Or-, birden başka ortak olan var mı? Yok. O zaman bunlar aralarında asaldır. on altı ve yirmi dört ikisi de ikiye bölündüğü için birden başka ortak bölenleri vardır demek ki bunlar aralarında asal değildir. Çocuklar birden başka ortak bölenleri yok.
Demek ki bunların EBOB'ları birdir. En büyük ortak bölenleri birdir. Zaten bir tane ortak bölenleri var, o da birdir zaten. En büyük ortak bölenleri birdir. Ekokları da sayının kendisine eşittir diyoruz çocuklar. Çocuklar, bazı sayılar vardır ki bunları gördüğümüz anda biz bunlara aralarında asaldır diyebiliriz. Ardışık sayılar. Örneğin üç ve dört, yirmi beş ve yirmi altı, kırk sekiz ve kırk dokuz. Bunlar aralarında asaldır. Ardışık iki sayı gördünüz mü bunlara direktmen aralarında asaldır diyebilirsiniz. Ardışık tek sayılar üç, beş, yirmi bir, yirmi üç, yüz bir, yüz üç. Böyle sayılar gördünüz mü direktmen aralarında asal diyebilirsiniz çocuklar. Bütün asal sayılar kendi aralarında asaldır. Örneğin beş ve on bir. Tamam mı? on bir ve on üç. iki ve yedi. Bunlar aralarında asaldır çocuklar. Ardışık çift sayıların EBOB'u ikidir. Örneğin çocuklar yirmi iki ve yirmi dördün EBOB'u iki. kırk sekiz ve ellinin EBOB'u ikidir. Böyle basit e, pratik bilgileri bilmeniz şık elemeniz konusunda işinize yarayacaktır çocuklar. Çocuklar videoyu dinlerken e, kesinlikle yanınıza bir not kağıdı olsun. Ufaktan not da alabilirsiniz çocuklar. Çünkü bu bir konu anlatım videosu ve seri halde geçiyoruz. Dikkat ediyorsunuz. Çocuklar basit bir soruyla daha karşınızdayız. B B S basit bir soru demek. A eksi iki ve B artı bir aralarında asaldır. A eksi iki bölü B artı bir eşittir dokuz bölü on beş olduğuna göre ekok A B kaçtır? Çocuklar aralarında asal ne demekti? Birden başka hiçbir sayıya bölünemiyorlar. Çocuklar böyle sorular gördüğümüzde bunun en sade halini buluyorum. Çünkü A eksi iki dokuz, B artı bire on beş dersem bu ikisi aralarında asal değil ki. En sade halini buluyorum. üçe böldüm üç, üçe böldüm beş. Şimdi aralarında asal mıdırlar? Evet. O zaman diyorum ki A eksi iki üçe eşittir. B artı bir beşe eşittir. Bunu karşıya artı iki olarak gönderdim. A eşittir üç artı iki beş. Bunu karşıya eksi bir olarak gönderdim. B eşittir beş eksi birden dört. Bizden neyi istemiş çocuklar? Ekoku istemiş. E beş ve dördün ekokunu bulayım. ikiye böldüm beş, iki. ikiye böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. iki kere iki dört. dört kere beş yirmidir benim ekokum çocuklar.
Not. Bir sayının EBOB'u ve ekokunun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Örneğin A ve B gibi iki sayı düşünün çocuklar. O sayıların EBOB'larının çarpımı ekokuyla, EBOB'larıyla ekoklarının çarpımı o sayıların çarpımına eşittir. Çocuklar az önce bir bilgi vermiştim. Ne demiştim? Demiştim ki aralarında asal olan sayıların EBOB'u bir demiştim değil mi? Örneğin X ve Y aralarında asal ise EBOB'ları birdi değil mi çocuklar? bir yazıyorum. Ekokları ekok X Y olsun. Eşittir formülden X çarpı Y. Bakın çocuklar, aralarında asal olan iki sayının ekokları o sayıların çarpımına eşitmiş. Bu da ikinci bir formülüm. Bunları not ediyorsunuz çocuklar. Çocuklar bu da bizim isimlik sorumuz. Bu soruyu çözüp yorumlar kısmına cevabını isminizle beraber yazın. Yarın bu sorunun çözümünü yeni bir video ile kanala yükleyeceğim ve doğru çözenlerin isimlerini de söyleyeceğim videoda çocuklar. Çocuklar yarından itibaren soru çözüm videolarına başlayacağız. Konu anlatımında mümkün olduğunca klasik sorulara, kısa sorulara yer vermeye çalıştım. E, soru çözüm videolarında da kısa sorularımız olacak mutlaka. Ama çeşit çeşit sorular çözmeye çalışacağız. Çocuklar videoları kesinlikle takip edin. Az da olsa size katkıda, katkıda bulunacağına inanıyorum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.